Evet abi, şu anda Adana Kuş Pazarı'na doğru gidiyoruz. Bakalım ee, bu hafta pazarda neler var neler yok, civcivler olaraktan ne var, anaç olaraktan ne var. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bayağıdır bu videoyu bekliyorsunuz biliyorum. Sizin için bu videoyu çektim. Adana Kuş Pazarı videosu gelsin, Kuş Pazarı videosu gelsin diye sürekli direttiniz, direttiniz, durdunuz. Vallahi sizin için gidiyorum, video çekiyorum. Bakalım genel olarak da ne var. Haberleşiriz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım videoya geçelim. Abi pazarda ilk defa Brahma'ya denk geldik.
Toplu alırsa ikramı var abi.
Abimin Brahmaları var maşallah. Şöyle göstererek.
İranları çek abi.
otuz beş kırk günlük. Aşağıda da var. Tane beş yüz, toplu alımda dört yüz lira diyor abim.
İran, İran tavukları var.
İran tavuklarımızın aha civcivleri de varmış.
Evet.
Bunlar kaç günlük abi?
Bunlar iki üç haftalık.
Fiyat nedir abi?
iki yüz elli.
iki yüz elli.
Evet.
Maşallah, bereketli olsun.
Sağ ol. Yok abi. Onu da öbürünün içine koy.
Başka ne kadar fiyatlar? Kolay gelsin.
Onlar yüz lira abi.
Bunlar İran tavuğu.
İran tavuğu abi.
Eyvallah abi, sağ olasın abi.
Rica ederim abi.
Bunlar İsveç mi dayı?
Abi ispen, cüce koçun, habeş, karışık.
Karışık.
Siberbot.
Bura ne başkan?
İran tavuğu abi.
İran tavuğu. Ha, güzel. Civciv var. Bereketli olsun baba.
Güle güle abi.
Abi ne yapalım bunu?
yüz elli.
Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Lan sen elimi lan oğlum avrattan dayak yemişsin gelmişsin. Tüyün yok, bir şeyin yok. Bak bir de elimi ısırıyor bak. Bak hele iyi ısırıyor ha. Allah Allah. Erkek ya. Helal olsun. <laughs> Nasıl ısırdı bak, elime bak abi. Ne sizin tezgah?
Efendim dayıcım?
Ne başkan bunlar?
Yerli dayım, Adana yerli.
Yerli. Maşallah.
Altta tavuklarımız var dayıcım.
Ne kadar yerliler?
Yerlilerin çıktı benim bin beş yüzden başlıyor. bin üç yüz bin beş yüzden başlıyor dayı.
Güzel. Altta da köy, köy karışık var.
Sen dayıcım?
Burası ne kadar kardeşim?
Anlamadım.
Burası ne kadar baba?
Burası altı yüze var, yedi yüze var, dört yüze var dayıcım.
Şunlar celfin, celfin daha.
Aynen dayıcım.
He.
Cengiler üç yüz lira dayı.
Abi post Adana yerleri garantili.
Kuşlar garantili dayım. Para iade.
Maşallah.
Hayır. Uçmasına inmesine.
Bereketli olsun gençler.
Sağ olasın dayıcım, Allah razı olsun.
Evet abi, Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Kardeşim bıçak satıyor burada.
Evet, masaj aleti satıyoruz dayı.
Masaj aleti de var.
Evet, masaj aleti de var.
Bir gösterebilir mi başkan?
Hemen göstereyim dayı. Bel ağrısına, bel fıtığına, boyun ağrısına, eklem ağrısına. Dön dayı, birine yapayım. Gel dayı. Dön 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 yapayım, dön. İnternet fenomeni olacağız dayı.
<laughs> Güzel.
Ağrıyı sızıyı alıyor dayı.
Maşallah.
Elinde belinde ağrı var kalmaz.
Ne kadar fiyatı?
Garanti dört yüz elli lira dayı. Bizde sabit fiyat tabi.
Allah Allah. Güzel. Başka ne var?
Bıçak var dayı.
Bir gösterebilir mi? Kur- kurbanlık için mi?
Dayı kurbanlık bıçaklar bak dayı bak. Bak dayı görüyor musun?
Allah Allah. Kılı kesiyor ya.
Abi abi ya kılı kesiyor abi ya, testere ya böyle.
Bunların ne fiyatları başkan?
Böyle bıçak bulaman üç yüz elli lira abi.
Maşallah.
Git Rambo bıçağını beş yüz liraya alaman ha Rambo. Rambo bıçağına çevirdik dayı.
Alacağım.
Böyle masaj aleti bulaman ha. Profesyonel doktor yayınladı bunu.
Bereketli olsun başkan.
Eyvallah dayı.
Evet. Atakslar, lohmanlar, suseksler. Başkan kolay gelsin. Abi ne kadar fiyatlar? Ne kadar abi fiyatlar? Burada da civcivler var. Yeni çıkımdan başlıyor abi. Yavaş yavaş palazlana palazlana gidiyor. Abi atakslara iki yüz, Sussex lohmanlara iki yüz lira diyorlar fiyat olaraktan. Civcivler elli lira, altmış lira değişiyor şu an piyasada. Allah'ına kurban. Şu horoza bak, horoza maşallah. <laughs> Rahat beş kilosu var. Başkan kolay gelsin. Ne kadar baba fiyatlar?
iki yüz elli. Buna var yumurtluyor.
Tavuk, tavuk horoz fark ediyor mu?
Yok, olur dört yüz.
Horoz dört yüz.
Tavuk iki yüz elli.
Maşallah bayağı da var ha.
Buna var yumurtluyor da.
Yumu, yumurtluyorlar da ha. Eyvallah başkan, sağ olasın. Dayımın elinde maşallah. Bir tane horoz kaptı bile. Daha bir horoz daha kaptı. Vallahi helal olsun. Güzel ama mallar çok güzel.
Burada da var iki yüz.
iki yüz lirası he.
Al al yürü lan.
Buraya da iki yüz dedi abi.
Ona bak. Yumurta tavuklar gibi
He, yumurtluyorlar daha. Bereketli olsun başkan. Evet abi, burada zibrit tavuklar var üç aylık. Aynı şekilde horozlar var üç aylık. Şöyle devam ettiğimiz zaman ispençler var. Şimdi bu tezgah abimizin tezgahı, tanıdık. Eğer hoşuna giden bir şey, biri varsa yazabilir arkadaşlar. Direkt yardımcı oluruz yani. Ördekler var. Aynı şekilde burada kellerimiz var. üç artı bir de burada ispenç takım var. üç tavuk diyoruz. Kolay gelsin başkan. Evet abi, burada dört artı bir ispenç takım var. Karışık takım. Horoz bilek model, tavuğun biri bilek model. Ne yapayım abi? <laughs> Eyvallah, nasıl gidiyor? Sağ ol baba. Oğlum seni neyle kırmışlar da bu hale getirmişler lan? Ördekler buradan devam ediyor. Ama horoz nasıl? Duruşa bakar mısın? Ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel bir şeye benziyor. Ben bu ördeklerle kazları sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. Ördek kaza benziyor, kaz ördeğe benziyor. Aradaki farkı bilen varsa yoruma yazsın. <laughs> Bura tane dört yüz dedi abi. Toplu alımda üç yüz liradan bırakırız dedi. Bakalım bayım.
Ya değil mi?
Kulugulular devam ediyor. Çocuğu da içeri katmışlar. <laughs> Vallahi helal olsun, hiç korkmuyor da ha. <laughs>
Eymen o. He. Isırdı mı? Bir şey olmaz. Devam devam.
Maşallah. Başka kolay gelsin. Abi ne kadar fiyat?
Abi bunlar üç bin, bunlar iki bin.
Kaçtan başlıyor? He, bunlar yumurtluyor mu abi?
He.
Maşallah.
Bunlar da yumurtlamaya yakın. Erkek dişi karışık.
Hmm. Bereketli olsun abim benim.
Sağ olasın eyvallah. Bunlar sağlıklı hindiler. Bunlar köy hindi.
Başka kolay gelsin, bereketli olsun. Ne kadar abi fiyatlar? elli yetmiş mi ora? Zaten
Bağlayayım mı?
abi zaten yüzde doksan horozdur.
Kampanya abi, kampanya abi, kampanya. Ne kadar diyorsun var? Abi hangisi alsa kampanya var. Al abi kampanya.
Maşallah. Canavar gibi yiyorlar. Yumurta var mı? Yumurta yok.
Abi son dört yüz.
Aha, gazlar burada, ördekler burada.
Son dört yüz, son son. Dişi dişi abi onlar. Bak yavruları da var onlardan ha.
Maşallah, maşallah.
Yusuf bir para Yusuf. Ama çok güçlü ya, adam bile götür.
Bura mı dört yüz başkan?
Abi. Aa burada burada Yusuf bak burada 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 burada.
Mı?
Ben emir yavru vermiyorum, yumurta veriyorum emire.
Maşallah. Tamam başkan, haberleşiriz. Abi köyler burada. Hintler burada. Sussex falan var. Evet abi. Bunlar hem etlik hem yumurtalık arkadaşlar. Çoğu yumurtalık. Şunları zaten biliyorsunuz. Aha. Bu resmen Sussex Ligorin kırması olmuş abi. İbikten kaynaklı. Burada da kel Ligorin kırması var. Arka taraftan kuyruktan Sussex'e benziyor. <laughs> Buranın fiyatı tane beş yüz dedi abi. Maşallah. Dispatch güzel. Başkan, bura çift ne kadar başkan?
Buyur abi.
Kolay gelsin. Ne kadar başkan çift bura?
O iki lira abi.
iki lira. Artı tavuğu var mı?
Nasıl?
Yani üstüne alacağımız aynı renkte tavuk olur mu? He.
Hep çift abi. Bir tavuk bir horoz, bir tavuk bir horoz abi.
He. Yumurta ne kadar başkan?
Abi çok alırsan yirmi beş lira olur. Normalde otuz liraya veriyorum.
Bunların yumurtası mı?
He, bunlar yumurtalar.
Başka cinste var mı?
Yok bunları. Yani böyle rengi olan var, böyle olan var, o rengi olan var.
He.
Yumurtalar hep renklidir.
Eyvallah.
Evet abi, ördekler orada. Başkan bunların cinsi ne abi? Bunların cinsi ne abi? Yerli. Ne kadar abi fiyatları? Kaza da benziyor şeyinden, renginden sanki biraz kaza benziyor değil mi? Güzel. Alt, aşağı tarafta abi Hint var. Dört tavuk, bir horoz. Maşallah güzel. Kolay gelsin başkan. Burada biraz daha büyükleri var. Başkan kolay gelsin. Başkan kolay gelsin.
Eyvallah başkan.
Ne yapıyorsun?
İyidir, sağ ol, sen nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun.
Sende de.
Brahmaları getirmişsin.
Vallahi bunlar başka yerden geldi. Bizim şeylerden değil.
Allah Allah.
Getirdim dedim satayım.
Ne istiyor fiyat brahmalara?
Tanesi iki bin.
Açık mı? Yumurta yapıyorlar mı? Açık mı? Güzelmiş ha maşallah.
Sana vereyim. İyi yumurtluyor. O yumurta var içinde, onun için dolanıyor.
Ee.
Ne var ne yok sende şöyle.
Vallahi çok şükür vallahi. Biz satıyoruz anaçları. Bitiriyor yani. Sezon bitti ya.
Anaçları da ben de bayağı sattım.
Ee, şey yapıyoruz ya.
Anaçları bırakmadım.
Azaltıyoruz ya.
İyi yapıyor, sıcak hava diyor.
Alt, alttan büyütüyoruz.
Vallahi götürürsen karışmam, ben sana söyleyeyim. Vallahi götürürsen karton karton. Vallahi burada var, kalırsa buradan alırsın, başka yok.
Başkan kolay gelsin. Abi şu altta şu titreyen bir tane var ya. Bu ne abi cinsi?
Hangi? kırk T L abi.
Ne abi? Onun fiyatı ne başkan?
Fiyatı mı? Bilmiyorum vallahi.
Şu tit titreyen var ya.
beş yüz ver dayı.
Dişi mi erkek mi o?
Bence dişidir yani. Dişidir valla, dişi de bulunmaz yani.
Ha. Neyse bir bakalım bakalım. Maşallah maşallah. Hepsi birbirinden güzel.
Evet abi, şöyle genel olaraktan pazara baktığımız zaman ee, fiyat yükselmiş gibi duruyor. Çünkü şöyle e, ya aslında yaz geldi. Fiyatların düşük olması lazımken insanlar tahminime göre son vurgunlarını yapmaya çalışıyorlar. Abiler izliyorsa bu videoyu yanlış anlamasınlar. Gerçekten de öyle. Sonuçta ticarettir bu. E, bundan sonra zaten hep satış, satışlar başlayacak. Alttan anaç büyütenler olacak. Anaçlar falan satılacak. Yarkalar falan satılacak edecek. Alttan büyütenler olacak. Normalde ucuzlamasını bekliyordum. Şu an geldiğimde fiyatların bayağı bir düşük olmasını bekliyordum ama hiç beklediğim gibi değil. Fiyatlar bence e, normalinden de yüksek yani. Bakalım önümüzdeki haftada gene gelmeyi düşünüyorum. O zaman ne olacak? Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.